Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar, sevgiler. Bugün sizlere hazır milföyü almaktan vazgeçirtecek harika bir tarifim var. Lokmalık çıtır börek tarifi. Gerçekten de eşim yerken hazır milföyle yaptığımı zannetti. Hazır milföyle yaptığınız böreklerden kat kat güzel ve sadece 2-3 ana malzemeli güzel bir börek tarifi. Tarifimize hemen başlayalım. Klasik su bardağı ölçüsüyle 1,5 su bardağı ılık suyu kasemizin içerisine alalım. Üzerine 1 çay kaşığı dolusu instant maya ilave edelim. Maya ve suyu biraz karıştıralım. Mayamız erisin. Gördüğünüz gibi mayamız hemen eridi. Suyunuz çok soğuk veya çok sıcak olmasın, buna dikkat edin. Hemen un ilave ederek hamuru karıştırmaya başlayalım. Daha sonra da üzerine ben bu aşamada bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Kaşığım küçük olduğu için 2 kaşık kullandım. Sizler toplamda bir tatlı kaşığı tuz ilave etmelisiniz. Kontrollü bir şekilde yaklaşık olarak 4 su bardağı un kullandım. Mutlaka kontrollü ilave edin. Asla sert bir hamur olmayacak. Sizler de birazdan hamurun kıvamını göreceksiniz. Hamur toparlanmaya başladıktan sonra elle yoğurma işlemine devam ediyorum. Gerçekten de yumuşak bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Ele yapışmayacak ama asla sert bir hamur olmayacak. Maya kullandığımız için hamuru dikkatli bir şekilde yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Azar azar un ilave ederek hamurun kıvamını tutturalım. Hamurumuz çok kısa sürede toparlandı. Şimdi uzunca bir süre, yani 4-5 dakika boyunca hamurun mayasının güzel bir şekilde aktifleşmesi için ve böreğimizin daha da çıtır çıtır olması için yoğuralım. Hamur toparlandıktan sonra 4-5 dakika daha bu şekilde tezgah üzerinde iyice yoğuralım. Bu işlemi asla atlamayın. Yoksa böreğiniz dilediğiniz gibi çıtır çıtır olmaz. Hamuru 4-5 dakika boyunca sürekli yoğurdum. Üzerini şöyle az önce yoğurmuş olduğum kaseyle hemen kapatıyorum. Dilerseniz üzerine biz bir buzdolabı poşeti kapatarak da bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. 15 dakika boyunca dinlendirelim. Bakın 15 dakika dinlenince hamurun mayası gelmiş bile. Şimdi hamuru şöyle bir toparladıktan sonra 4 eşit bezeye ayıracağım.
Böreğin tamamı 4 bezeden oluşuyor. Sizleri asla yormayacak, çok çok büyük yufkalar açmanıza gerek kalmadan yapabileceğiniz bir börek tarifidir. Her bir beze büyükçe bir portakal büyüklüğünde diyebilirim. Hafifçe unladığım zemine bezelemiş olduğum hamurları alıyorum. Tekrar hamurun üzerini kapatıp bir 5 dakika daha dinlendirdim. 5 dakika boyunca dinlenmiş olan bezeleri şimdi yine hafif unladığımız tezgah üzerine alalım. İlk bezemizi unlayarak açmaya başlayalım. Önce merdane yardımıyla biraz genişletip daha sonra yaklaşık olarak 50-60 santim çapında yapabildiğimiz kadar, inceltebildiğimiz kadar ince bir yufka açacağız. İnce bir hamur açacağız. Sizleri asla yormayan, açılması da o kadar kolay olan bir hamur ki gerçekten de yapmaktan çok keyif alacaksınız. Çok kolay bir şekilde hamurumuz açılıyor. Yeter ki dinlendirin hamurunuzu ve çok güzel bir şekilde yoğurun. Şöyle hafif kalın kaldığını hissettiğim kenarları da eşit bir şekilde incelttim. Bakın bu şekilde yufkamızın genişliği olacak. Şimdi 200 gram margarin veya tereyağını odasında bekletmiştik. Onu hamurun her bir yerine gördüğünüz şekilde yerleştirin. Sürmeye çalışıyoruz. Sürmesi biraz zor olduğu için bu şekilde parça parça elimize koyduk. Daha sonra bir ucunu katlayıp tekrar bir miktar daha margarin veya tereyağından koyup karşılıklı ucunu da üzerine getirdik ve tekrar azar azar margarin veya tereyağından koyuyoruz. 200 gram tereyağı veya margarini bütün bezeleri eşit bir şekilde paylaştıracağımız için dikkatli olun. Her bir beze için 50 gram ayırabilirsiniz. Videoda görmüş olduğunuz şekilde hamurumuzu katlayalım. Her kat arasına mutlaka yağdan az bir miktar sürün. Kare şeklini verelim ve onu bir kenara alalım. Şimdi ikinci bezeyi açmaya başlıyoruz. Hızlı bir şekilde açalım. Yine aynı ölçülerde açmaya gayret gösterelim. Bu hamurumuzu da açtıktan sonra yine margarin veya tereyağında şöyle üzerine sürmeye çalışalım. Bütün her yere dengeli eşit bir şekilde sürelim. Eritme işlemi gerçekleştirmiyoruz. O yüzden bu şekilde sürdüğümüzde de hiçbir sıkıntı olmuyor. Az önce katladığımız hamuru şimdi açtığımız hamurun ortasına alalım. Bir ucunu katlayıp yine margarin veya tereyağından sürelim. Karşılıklı ucunu da tekrar üzerine yerleştirip yine bu kata da yağ sürmediğimiz için yağdan şöyle elimizde biraz sürüyoruz. Tekrar karşılıklı iki kenarı da katlayarak kare form veriyoruz.
Hamura yağ sürmeyi ihmal etmeyin. Yoksa dilediğiniz şekilde çıtır çıtır kat kat olmayacaktır. Bu şekilde hazırladıktan sonra bunu bir tahta üzerine koyalım veya herhangi bir tepsi üzerine koyup dondurucuda 15 dakika kadar dinlendirelim. Biz de bu aşamada diğer iki bezeyi açmaya başlayalım. İlk bezemi hızlıca açıp üzerine yağdan aynı şekilde sürdüm. Yine karşılıklı kenarları katlayalım. Yağsız olan kısımlara mutlaka azar azar yağ sürelim. Toplamda 200 gram margarin veya tereyağı kullandık. Yine karşılıklı kenarları katlayarak kare form verdik. İkinci bezeyi de açtım. Sizler sıkılmayın diye bu işlemleri hızlıca atladım. Açıp yağ sürdükten sonra az önce kare form vermiş olduğumuz hamurumuzu hamurun tam ortasına alalım. Yine yağsız kısımlara yağ sürelim ve karşılıklı kenarları üst üste gelecek şekilde katlayalım, kapatalım. Yine bu kısma da yağ sürüp karşılıklı iki kenarı da katlayıp kare form verelim. Bu arada buzlukta diğer hamurumuz da 15 dakika boyunca dinlendi. Onu çıkartıp az önce açmış olduğumuz hamuru şimdi yerleştirelim, dondurucumuza koyalım. Buzluk kısmında en az 15 dakika kadar bekletin. Az önce buzlukta bekleyen hamurumu şimdi hafifçe unlayarak dikdörtgen veya kare formu bozulmadan açmaya çalışalım. İnceltebildiğimiz kadar ince yapalım. Hamuru inceltebildiğim kadar incelttim. Şu kenarda kalan görüntüyü bozacak kenarları aldım. Daha sonra yufkaların içerisine tabii ki koydum. Hiçbir şekilde ziyan etmedim. 4 parmak genişliğinde hamurumu şimdi kesiyorum. Bu arada arzu ettiğiniz boyutlarda hazırlayabilirsiniz. Ben tek lokmalık olarak hazırladım. Ayrıca çocukların beslenmesine de koymak istediğim için minik minik lokmalar halinde hazırladım. Kare bir şekilde kestiğim hamurların her birine iç harç olarak peynir koydum. Patatesli, kıymalı da yapabilirsiniz. Bu şekilde zarf şeklinde katladım ve yağlanmış veya yağlı kağıt serili fırın tepsisine hepsini yerleştiriyorum. Şöyle katlama işlemini göstermek istiyorum. Yapması da gerçekten oldukça keyifli. Minik minik lokmalık, çocukların bayıla bayıla yediği bir börek oldu. Mutlaka bu şekilde kaydedip denemenizi tavsiye ediyorum. Sizlere şekil verme işlemini daha yakından gösteriyorum. Ben süzme peynir kullandım içerisine. Eğer eriyen bir peynir koyuyorsanız şu kenar kısımlarını çok çok daha sıkı şekilde kapatmanızı tavsiye ediyorum.
Hiç korkmayın, bastırın. O daha sonradan kabarıp puf puf olacak, çıtır çıtır olacaktır. İlk hamurdan hazırlamış olduğum böreklerimi fırın tepsisine yerleştirip doldurdum. Üzerine bir adet yumurta sarısını sürerek fırına göndereceğim. Toplamda 4 bezeyle hazırlamıştık. İç içe ikişer tane koyup iki ayrı hamur elde etmiştik. İlkini açtım, fırına gönderdim. İkincisi de bu şekilde diğer tepsiyi doldurdum. 190 derecelik alt üst ayar fırında börekleri pişirmeye gönderdim. Birini yumurtalı, birini yumurtasız olarak hazırladım. İkisi de gayet güzel çıtır çıtırdı. Arzuya göre yumurta sürmeden veya yumurta sürerek de hazırlayabilirsiniz. Bakın böreklerim şu an çok sıcaklar. Çıtırtısını sizler de duydunuz. Gerçekten de mis gibi tamamen milföy lezzetinde bir börek oluyor. Mutlaka kaydedip deneyin. Tarifimi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup yorum ve beğeniyle bana destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.